İnsanoğlu var olduğu günden beri aynı sorunun peşinde. Gerçekten Tanrı var mı? Bu soru sadece bir merak değil. Binlerce yıldır inşa ettiğimiz medeniyetlerin, ortaya koyduğumuz düşünce sistemlerinin ve yürüdüğümüz bilimsel yolların tam merkezinde yer aldı. Gökyüzüne bakarken, doğayı seyrederken ya da yalnız kaldığımız bir anda hep aynı soruyla yüzleştik. Bizi izleyen, her şeyi bilen bir yaratıcı var mı? Görünenin ötesinde bir gerçeklik aradık. Her şeyin ardında kudretli bir irade, her yerde olan bir bilinç, her şeyi yaratan bir güç olup olmadığını anlamaya çalıştık. Ve bu arayış dört binden fazla dinin doğmasına neden oldu. Hepsinin merkezinde ise ortak bir inanç vardı. İlahi bir varlık. Peki, çağımızın gözbebeği olan bilim bu konuda ne diyor? Modern düşüncenin, felsefenin ve kuantum fiziğinin sunduğu bakış açıları bu soruya nasıl yaklaşıyor? Bu videoda insanlığın en eski ama hala en güncel sorusunu birlikte inceleyeceğiz. Farklı inanç sistemlerine, bilimsel teorilere ve filozofların düşüncelerine kulak vererek bu kadim bilmeceye bir adım daha yaklaşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tanrı var mı yoksa biz mi var etmek istedik? Doğaya baktığımızda bir şeyi fark ederiz. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Ben, sen, hepimiz bir şekilde var olduk. Bir anda ortaya çıkmadık. Bir sebep vardı, bir neden, bir öncül. Ve bu durum sadece biz insanlar için değil. Gördüğümüz, dokunduğumuz, bildiğimiz her şey için geçerli. Yoktan var olamıyoruz. Her şey bir şeyden geliyor. Peki ya evren? Onun da bir başlangıcı olmadı mı? Eğer evren bir anda var olduysa, ona bu varlığı veren bir şey ya da birisi olmak zorunda değil mi? Kozmolojik argüman tam da bunu söylüyor. Var olan her şeyin bir nedeni vardır. Evren vardır. Öyleyse evrenin de bir nedeni olmalıdır. Ve bu neden Tanrı'dır. İlk bakışta mantıklı görünüyor. Ama burada işler karışıyor. Diyelim ki her şeyin bir nedeni var. Peki Tanrı'nın nedeni ne? Eğer Tanrı da varsa onu kim yarattı? Tanrı'nın da bir nedeni varsa o zaman o Tanrı ilk neden olamaz. Ya da ondan önce başka bir Tanrı vardı, ondan önce bir başka ve bu böyle sonsuza kadar gider. Bu sonsuz zincir bizi bir yere götürmez. İşte bu yüzden yüzyıllar boyunca düşünürler bu argümanı yeniden ele aldı. Dediler ki, Tanrı bizim anladığımız doğa yasalarına bağlı değildir. O kendi nedeni olmayan bir varlıktır. Başlangıcı yoktur, yaratılmamıştır. O ilk nedendir. Peki gerçekten bu kadar basit mi? Varsayalım ki bu evreni başlatan bir ilk neden var. Ama Bu ilk nedenin Tanrı olduğunu nereden biliyoruz? Hem de büyük dinlerin anlattığı gibi. Bir Tanrı, irade sahibi, bilinçli, yargılayan, seven, koruyan bir varlık olduğunu nasıl çıkarıyoruz? Belki de o ilk neden sadece kör bir mekanizma veya bizim anlayamayacağımız bambaşka bir şey. Sorular çoğalıyor, cevaplar mı? Belki de hala başlangıç noktasında. Evrene baktığımızda sadece kaos görmeyiz. Bir düzen, bir uyum, bir amaç hissederiz. Bu düşünceye felsefede teleolojik argüman denir. Diğer adıyla tasarım argümanı. Bu argüman der ki, evren sadece var olmuş gibi değil, tasarlanmış gibi. Her şeyin sanki bilinçli bir zeka tarafından yerleştirildiğini düşünmekten kendimizi alamayız. Neden mi? Çünkü iki şey dikkat çeker. Birincisi, evren bir amaca hizmet ediyor gibi görünür. İkincisi, evren inanılmaz derecede karmaşıktır. Atomlardan galaksilere, canlı hücrelerden evrendeki fizik yasalarına kadar her şey birbirine mükemmel şekilde bağlıdır. Bu kadar karmaşık ve hassas bir düzen gerçekten de sadece tesadüflerin ürünü olabilir mi? Yoksa tüm bunların ardında bilinçli bir tasarım mı var? Son elli yılda fizikçiler evrenin yapısıyla ilgili hayret verici bir gerçeği fark etti. Evreni yöneten temel fizik sabitleri, örneğin yerçekimi, elektromanyetik kuvvet ya da nükleer kuvvetler öylesine hassas ayarlanmış ki bu değerlerde saç teli kadar bir sapma olsaydı biz bugün burada olamazdık. Yerçekimi biraz daha güçlü olsaydı evren kendi içine çökerdi. Biraz daha zayıf olsaydı hiçbir madde birleşemezdi. Güneşe birkaç milyon kilometre daha uzak olsaydık donardık. Daha yakın olsaydık kavrulurduk. Dünyanın manyetik alanı biraz daha zayıf olsaydı kozmik radyasyon canlı yaşamı yok ederdi. Daha güçlü olsaydı şiddetli manyetik fırtınalar gezegenimizi yaşanmaz hale getirirdi. Peki tüm bu mükemmel dengeler sadece bir rastlantı mı? Bazı bilim insanları ve filozoflar bu hassas düzenin tesadüfen oluşmuş olmasının olağanüstü düşük bir ihtimal olduğunu söylüyor. Diyorlar ki, bu kadar ince ayarlanmış bir evren bilinçli bir mühendisliğin eseri olabilir. Belki de bu evren bizim var olmamız için tasarlandı. Bu düşünce ilk bakışta mistik gibi gelebilir ama aslında tamamen bilimsel verilere dayanıyor. Ve tam da burada bilimle felsefenin yolları kesişiyor. Çünkü eğer gerçekten bir tasarım varsa, o zaman şu soru kaçınılmaz hale geliyor. Tasarımcı kim? Bazılarına göre evrenin bizim için yaratıldığı düşüncesi biraz fazla iddialı görünüyor. Bir düşünsenize, Milyarlarca galaksi var ve biz sadece onlardan birinde Güneş Sistemi adını verdiğimiz küçük bir mahallede yer alan mavi bir gezegende yaşıyoruz. Bu gezegen Dünya. Ve biz insanlar bu devasa evrende, bu küçücük noktada kendimizi merkeze koyduk. Öyle ki sırf bizim var olabilmemiz için her şeyin kusursuz bir uyum içinde düzenlendiğine inanıyoruz. Ancak bu düşünce bazı entelektüeller için pek de ikna edici değil. Çünkü asıl soru şu: bizi bu kadar özel kılan şey ne olabilir? İşte bu nedenle bazıları şöyle diyor: evren bizim ihtiyaçlarımıza göre şekillenmedi. Aksine biz evrenin koşullarına göre şekillendik. Yaşam evrendeki koşullara uyum sağladı. Koşullar bize hizmet etmedi. Biz onlara uyum sağlamak zorunda kaldık. Yine de bu bakış açısı bile yaratıcı fikrini tamamen dışlamıyor. Çünkü ortada inkar edilemeyecek bir düzen var. Evrenin nasıl işleyeceğine dair belirli kurallar mevcut. Ve eğer bir düzen varsa, bu düzenin bir düzenleyicisi de olabilir. Tarihe dönersek, bir zamanlar büyük tartışma şuydu: Evrenin merkezi dünya mıydı yoksa güneş mi? Dini otoriteler bu tür yeni fikirlere karşı büyük bir direnç gösteriyordu. Çünkü eğer dünya merkeze konmazsa inanç sistemleri de sarsılacaktı. Sonra sahneye Isaac Newton çıktı ve meseleyi bambaşka bir boyuta taşıdı. O artık şunu sormuyordu: hangi gezegen neyin etrafında dönüyor? Onun sorduğu soru çok daha derindi. Neden dönüyorlar? Newton dindar bir adamdı. Ancak sadece ilahi açıklamalarla yetinmedi. Araştırdı, sorular sordu ve bu sorulara kendi cevaplarını buldu. Yer çekimini keşfetti ve gezegenlerin yörüngede neden döndüğünü çözdü. Bu buluş yepyeni bir düşünce biçiminin kapısını araladı. Doğa dışarıdan sürekli bir müdahaleye ihtiyaç duymadan kendi yasalarıyla işleyebiliyordu. Newton'un evrensel çekim yasası modern bilimin temel taşlarından biri haline geldi. Artık evrenin nasıl işlediği doğaüstü güçlerle değil, fiziksel ve gözlemlenebilir yasalarla açıklanabiliyordu. Ve bu durum çok önemli bir şeyi değiştirdi. İlahi yasalar artık her şeyin tek açıklaması olmaktan çıkmıştı. Evreni anlamaya çalışırken artık Tanrı fikrine başvurmak zorunlu değildi. Ama bu Tanrı'nın var olmadığını mı gösterir, yoksa yalnızca kullandığımız yöntemin değiştiğini mi? Peki ya insanlık binlerce yıl daha yaşamaya devam ederse ne olur? Teknolojimiz, zekamız ve merakımız zamanla öyle gelişir ki, Bir gün gerçekten her şeyi çözebilir miyiz? Kozmosun tüm sırlarını, evrenin en karanlık köşelerini aydınlatmamız mümkün olur mu? Ve eğer bu başarıldığında bile yaratıcı fikrini tamamen reddetmek mümkün müdür? Haydi bir örnekle düşünelim. Diyelim ki sen bir video oyunu geliştiricisisin ve açık dünya tarzında devasa bir oyun tasarlıyorsun. Ama bu sıradan bir oyun değil. Çünkü içindeki karakterlerin her biri kendi bilincine sahip. Zaman geçtikçe bu bilinçli karakterler kendi toplumlarını kuruyor, ilişkiler geliştiriyor, sistemler oluşturuyor, hatta kültürler yaratıyorlar. Ve bir noktadan sonra bazıları sorgulamaya başlıyor. Ben kimim? Bu dünya nasıl oluştu? Bizi kim yarattı? Oyun evreninde zamanla bilim doğar. Keşifler birbiri ardına gelir, algoritmalar çözülür, sistemler anlaşılmaya başlanır. Bu karakterler yaşadıkları dünyanın nasıl işlediğini adım adım öğrenirler. Kimi şöyle der, bize dışarıdan müdahale eden kimse yok, biz sadece veriyiz. Her şey kendi kendine olmuş olabilir. Ama bir gün gerçekten her şeyi çözdüklerinde bilgi onları bir eşiğe getirir ve şu soruyla karşı karşıya kalırlar. Peki bütün bu sistem kimin eseri? İşte tam da o an bir oyunun içinde olduklarını fark ederler. Bir tasarımın, bir programın, bir zihnin ürünü olduklarını. Cevaplar aramaya başlarlar. Kendilerini yaratanla iletişim kurmak isterler. Ancak bu onların kapasitesini aşar. Çünkü sen yalnızca ekranın başında izliyorsundur ve onlar senin varlığını asla tam anlamıyla kanıtlayamazlar. Tıpkı bizim kendi evrenimizin sınırları içinde yaşadığımız deneyim gibi. Bu, denizin ne olduğunu anlamaya çalışan bir balığın durumuna benzer. Kafasını tekrar tekrar akvaryumun camına vurur, dışarıda ne olduğunu kavramaya çalışır. Ama hiçbir zaman dışarı çıkamaz. Biz de benzer bir durumdayız. Evrenin sınırları içindeyiz, sorguluyor, öğreniyor ve anlamaya çalışıyoruz. Ama ne kadar çabalarsak çabalayalım, camın ötesini göremiyoruz. İşte bu yüzden bilimle Tanrı fikri aslında birbirine karşı olmak zorunda değil. Çünkü bilimin amacı Tanrı var mı sorusuna yanıt aramak değildir. Bilim, evren nasıl işliyor sorusunu sorar ve bu işleyişin mekanizmasını çözmeye çalışır. Biz de o video oyunundaki bilinçli karakterler gibiyiz. Kendi dünyamızı inceliyoruz, kurallarını çözüyor, yapısını anlamaya çalışıyoruz. Ama bu oyunu kimin yazdığını göremiyoruz.
Evet, bilim yaratılışın nasıl gerçekleştiğini ortaya koyabilir. Ancak yaratıcıyı, eğer varsa anlamaya gelince, hayır, buna muktedir değiliz. Belki bir gün milyonlarca yıl sonra bilgi birikimimiz öyle bir noktaya ulaşır ki artık nasıl oldu ki sorusunun yerini kim yaptı sorusu alır. Ama belki de uzay zaman dediğimiz bu büyük akvaryum sonsuza dek önümüzde bir engel olarak kalacak. Ve biz hep camın bu tarafından bakmaya devam edeceğiz. Yaratıcı her şeyi başlatıp sonra ortadan kaybolmuş olabilir mi? Yoksa hala bizi izleyen bir güç mü var? Belki de her şeyin içinde var olan o kudretli, geleneksel anlamdaki dini bir tanrı söz konusudur. Ya da belki hiçbir bilince sahip olmayan ama yine de yaşamı mümkün kılan bir süreçtir söz konusu olan. Bugün bunu bilmiyoruz. Muhtemelen yarın da bilemeyeceğiz. Çünkü elimizde ne bu varlığı kesin olarak kanıtlayacak bir araç var, ne de onu tamamen inkar edebilecek güvenilir bir yöntem. Şimdilik bildiğimiz tek şey şu: camın bu tarafından bakıyoruz ve dışarısını görebilmek için daha fazla düşünmeye, daha fazla anlamaya ihtiyacımız var. Tüm çelişkilere, eleştirilere ve saldırılara rağmen tarih boyunca birçok inançlı entelektüel Tanrı'nın varlığını yalnızca hisle değil, akılla da savundu. Tanrı fikrini dini bir bakış açısıyla açıklamaya çalıştılar. Ve bazıları Tanrı'nın doğasını sorgulayan popüler itirazlara karşı güçlü cevaplar verdiler. Bunlardan en bilinenlerinden biri, omnipotens paradoksu olarak bilinir. Yani her şeye gücü yeten bir tanrı gerçekten mümkün mü sorusu etrafında döner. Klasik haliyle şu şekilde sorulur. Tanrı kendisinin bile kaldıramayacağı kadar ağır bir taş yaratabilir mi? Eğer bu taşı yaratabiliyorsa o zaman onu kaldıramadığı için her şeye gücü yetmez. Ama eğer yaratamıyorsa bu defa da her şeyi yapamadığı için yine her şeye gücü yetmez. İşte bu türden sorular, Tanrı kavramına yöneltilen entelektüel itirazlar arasında en sık rastlananlardan biri. Ancak teist düşünürler, bu tür paradoksların aslında mantıksız olduğunu savunur. Çünkü her şeye gücü yetmek, mantıksız ve çelişkili şeyleri gerçekleştirebilme yetkisini içermez. Tanrı'nın bir kare çember yaratamaması, onun gücünün sınırlı olduğu anlamına gelmez. Çünkü bu kavramlar zaten içsel olarak tutarsızdır. Evli bir bekar ya da dans eden bir sayı gibi ifadeler anlamsızdır. Bu nedenle bu tür paradoksları Tanrı'nın gücünü sınamak için kullanmak aslında yanlış bir yaklaşım olur. Bir başka büyük itiraz ise Kötülük problemi ya da diğer adıyla kötülük paradoksudur. Eğer Tanrı her şeye gücü yeten, her yerde olan ve her şeyi bilen bir varlıksa, neden kötülüğe izin verir? Neden savaşlar, acılar, doğal felaketler yaşanır? Neden masum insanlar zarar görür? İtiraz şöyle gelişir. Eğer Tanrı kötülüğü engelleyemiyorsa, o zaman her şeye gücü yetmez. Ama eğer engelleyebiliyorsa ve yine de buna izin veriyorsa, bu durumda iyi değildir. Bu mantık zinciri yüzlerce yıldır teolojinin en büyük sınavlarından biri olmuştur. Ancak dini perspektif bu soruya birkaç yönden cevap verir. Birincisi şudur: Tanrı kötülüğün doğrudan kaynağı değildir. Kötülüğü insanlar yapar. Çünkü bize özgür irade verilmiştir. Ve özgürlüğün olduğu yerde yanlış yapma ihtimali de vardır. Özgürlük iyiliği mümkün kılar ama aynı zamanda kötülüğü de. Bu özgürlüğün kaçınılmaz bedelidir. İkinci savunma ise şunu öne sürer. Tanrı, kötülüğe bazen daha büyük bir iyilik için izin verir. Bugün anlam veremediğimiz bir trajedi, belki gelecekte daha büyük bir hayrın başlangıcıdır. Yani her şey ilahi bir planın parçasıdır. Bu açıklama inançlılar için tatmin edici olabilir. Ama peki, bu duruma bir de dindar olmayan bir yaratıcı fikriyle yaklaşsak, eğer Tanrı bilinçli değilse, eğer o kişisel bir varlık değil de sadece yaratılışı başlatan bir ilke ya da süreçse, bu kötülük problemi hala geçerli olur mu? İşte şimdi Tanrı fikrini farklı bir açıdan ele almanın zamanı geliyor. Eğer evreni gerçekten bir varlık yarattıysa, bu varlığın bazı dinlerin iddia ettiği gibi insansı özelliklere sahip olması, örneğin bir cinsiyeti olması oldukça düşük bir ihtimaldir. Çünkü bu varlık bizim anlama kapasitemizi çok aşan zaman ve mekanın ötesinde bir bilinç olabilir. Belki de o kadar karmaşıktır ki, insanlar için temel olan iyi ve kötü kavramları onun doğasında bile yoktur. Şöyle bir düşünelim. Bir yanardağ patladığında ve bir köyü yok ettiğinde, bu onun kötü olduğu anlamına mı gelir? Bir aslan hayatta kalmak için bir antilopu avladığında, bu doğaya aykırı ya da acımasız bir davranış mıdır? Yoksa bu sadece doğanın işleyişi midir? Aynı şekilde bir gün güneş doğal yaşam döngüsünün sonunda dünyadaki tüm yaşamı sona erdirirse, Bu, onu kötü bir yıldız mı yapar? Sanmıyorum. Belki de bizim için kötü olan şeyler daha büyük bir sistemin işlemesi için gerekli parçalardır. Elbette bu düşünce biçimi cinayet, hırsızlık veya ahlaki suçları mazur göstermez. Bu tür eylemlerden insan yasaları ve toplum düzeni sorumludur. Benim bahsettiğim şey daha makro bir düzlemde kötülüğün, belki de varoluşun kaçınılmaz bedeli olduğudur. Kaos ve düzen belki de birbirinden ayrılmazdır. Ve nihayetinde bugün yaşadığımız çağda bu sorulara kesin cevaplar vermemiz mümkün değil. Belki binlerce yıl sonra insanlık teknolojide ve bilgide öyle bir noktaya ulaşacak ki ya Tanrı fikrini tamamen reddedeceğiz ya da evrenin ancak bir mimarın dokunuşuyla var olabileceğini tekrar ve daha güçlü şekilde kabul edeceğiz. Eğer bir gün bunu kabul edersek, sorumuz artık Tanrı var mı değil, Tanrı nerede olacaktır. Ve aslında hangi inanca sahip olursanız olun, Hristiyan, Müslüman, Yahudi, agnostik ya da ateist, önemli olan başkalarının inançlarına saygı göstermektir. İyilik yapalım, komşumuzu sevelim, affedelim ve koşulsuz sevelim. Unutmayın, bugün burada olmanız sadece istatistiksel bir olasılıktan ibaret değildir. Bu bir mucizedir. Her gün bir armağandır. Onu şükrederek bilinçle ve sevgiyle yaşayın. Hepimiz aynı atomlardan, aynı yıldız tozlarından oluşuyoruz. Bu bizi hem evrenle bağlantılı kılıyor, hem de belki de her şeyi başlatan büyük gücün bir parçası haline getiriyor. Biz o ilk anda vardık ve bir şekilde hep var olmaya devam edeceğiz. İnancınız ne olursa olsun, onu taşıyın. Ama onu korkuyla değil, bilgelikle taşıyın. Zamanlar zor olabilir ama inancınız sizi ayakta tutabilir. Ancak unutmayın, insan eliyle yazılmış sözde ilahi kuralların hepsi hakikat olmayabilir. Birçoğu geçmişin korkularından, cehaletinden ve ayrımcılığından doğdu. Tanrı varsa, bence bugünkü bölünmeleri, nefretleri ya da savaşı kesinlikle istemezdi. Farklı düşünene empati gösterin. Din, dil, ırk fark etmeksizin herkese karşı nazik olun. Çünkü inanç politik bir araç değil, kişisel bir arayıştır. Siz sadece doğru olanı yapın. Doğa için, hayvanlar için, sevdikleriniz ve hatta hiç tanımadığınız insanlar için. İyilik yapın, kendinizi sevin ve başkalarını da sevmeyi ihmal etmeyin. Eğer bir tanrı varsa, zaten kalbinizin niyetini ve yolunuzun doğruluğunu biliyor olacaktır. Peki ya siz? Tüm bu düşünceler hakkında ne hissediyorsunuz? Sizce yaratıcıya dair en doğru yaklaşım ne olabilir?
Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Ama her zaman olduğu gibi bunu saygılı ve medeni bir şekilde yapalım. Çünkü bazen cevaplardan çok soruları birlikte aramak daha değerlidir.